Merhabalar. Bugün size kefiri nasıl mayalıyorum bunu göstermek istiyorum. Kaynatmış olduğum ve artık soğumuş olan sütüm var. Bu şekilde ellediğim zaman hani saatlerce durabilirim. O derecede olması gerekiyor. Yani tamamen ılık olması gerekiyor. Çok soğuk olmasın. Sıcak hiç olmayacak zaten. Şöyle saatlerce elleyebileceğiniz kıvamda ılık olması gerekiyor sütümüzün. Birinci kuralımız bu. Kefirle ilgili söylemem gereken en önemli şeylerden bir tanesi, kesinlikle içerisine çelik, demir vesaire bir şey değinmiyoruz. Ben karıştırmaya ihtiyaç duymuyorum ama eğer siz duyarsanız tahta kaşık kullanın. Kes, kullanın. Daha sonra ihtiyacım olan tek şey şöyle bir plastik bir tel süzgeç. Burada benim suya bırakmış olduğum kefir mayam var. Gördüğünüz gibi süzdüm. Bu şekilde süzdükten sonra kefirimi şöyle sütümün içine koyuyorum. Düşmemek yapıyorum. E, kefirimi içine koyduktan sonra e, üzerine kağıt koyuyorum ben.
Düştü evet.
Çünkü e, kapağım genelde metal. Eğer sizin plastik kapınız varsa plastik yapabilirsiniz. Ben kendim cam kavanozda kefir mayaladığım için e, ve kapağım da metalden olduğu için bu yüzden buraya kağıt koyuyorum. Ve kesinlikle sallamıyorum ki herhangi bir temas halinde bulunmasın. Şöyle bu şekilde havlumu kapatıyorum üzerine. Daha sonra bunu kaldırıyorum rafıma ve kırk sekiz saat boyunca dolapta bekleyecek. kırk sekiz saat sonra hep birlikte kefirimizi açacağız. Daha önce size göstermiştim. O şekilde dinlenmişti. Şimdi ise kefirimizi süzeceğiz. Üzerine peçete koyuyorum ki metalle temas etmesin diye. Zaten az dolduruyorum yine üstüne çıkmasın diye.
Kime diyorsun? Kime diyorsun?
Anlatıyorum Ali Berencim şimdi videoda. Bu şekilde ters çeviriyorum.
Kime diyorsun anne?
Öğretmek için bazı arkadaşlarıma.
Yasemin'e mi?
Evet, Yasemin teyzeye, Özlem teyzeye, birilerine arkadaşlarıma öğretmek için. Şimdi bu şekilde ters çevirdikten sonra kefirimizi süzüyoruz.
Ne yapıyorsun anne ya? Yani ben ne yapıyorsun?
Özür dilerim Alya Beren. Bilerek yapmadım, kazayla oldu. Bunun için tel bir süzgeç kullandım. Şimdi birazdan size kefir içinde kalan kefir tanelerini de göstereceğim. Daha sonra kefirimi yıkayacağım ve bu görmüş olduğunuz plastik, kapağı plastik olan cam kavanozuma koyacağım. Evet, içinde plastik kefirlerim kaldı. Şimdi onu size göstereceğim. Şu şekilde bakabilirsiniz. Kefirlerim şu şekilde. Bunları şimdi yıkayacağım.
Ya mama aldık şimdi.
Bunun için lavaboya gidiyorum.
Gördüğünüz gibi kefirimi yıkadım. Mayası bu şekilde içinde kaldı.
Kapağı plastik olan kavanozumun içerisine su dolduruyorum.
Anne ben Merhaba kaseti.
Merhabalar canım benim. Şimdi ilgileneceğim seninle Ali Beren. Bir dakika izin ver anneciğim. Bunun içine kefirimi boşaltıyorum. Şöyle şu şekilde. Ve ben bunu buzdolabına koyuyorum. Bir dahaki hafta tekrar kefir mayalayacağım.
Ve kefirimi
Hazırladıktan sonra tekrar kavanoza dolduruyorum.
Yine çok koymuyorum ki kapağıyla temas etmesini istemediğim için. Biraz daha var. Ve bu şekilde kapatıyorum ve bunu buzdolabına kaldıracağım. Artık kefirim hazır, içilmek üzere.